Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ozan ben. Evet, iki bin yirmi bir yılı itibariyle arkadaşlar tır sezonunu açmaya karar verdik. Tekrardan yollara düşeceğiz. Ben ve ortağım Uğur, o da şu anda İsveç'te. Yaklaşık bir hafta içinde o da buraya gelecek. Tekrardan yollara düşeceğiz. Bildiğiniz gibi pandemi Amerika'yı çok kötü vurdu arkadaşlar. Zaten kış dönemi de devreye girmişti. O yüzden tırı kenara çektik. Yaklaşık üç dört aydır çalışmıyoruz. Bayağı bir tembellik yaptık işin açıkçası. Şimdi tırı tekrardan hazırlıyoruz. Mart başı gibi tekrardan yola çıkacağız. Onun haricinde bu tırdan bahsedeyim size arkadaşlar. iki bin on altı model Volvo'nun bir tırı. Üzerinde Detroit on üç dediğimiz motor var. Ayrıca beygiri de yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli beygir olması lazım. İçi de çok büyük arkadaşlar. Yani iç hacmi olarak Volvo'nun en büyük tırlarından bir tanesi. Hatta en büyüğü diyebiliriz. Şu mesela görmüş olduğunuz bölüm oturma grubu olarak geçiyor. Burada masa var. Karşılıklı oturabiliyorsunuz burada. Eğer isterseniz şu masayı aşağı alarak e, minderleri de çevirerek burayı yatak haline getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda üst tarafta da bir yatak var. İsterseniz hatta size şu detayları göstereyim. İçindeki malzemeleri merak ediyorsanız e, gelin şu videoya bir göz atalım. Evet, aslan parçası burada yatıyor arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim size. Dediğim gibi Volvo'nun bir tırı. iki bin on altı model. His Bros bizim şirketin ismi. Şöyle içeri doğru girelim. Şöyle perdeleri çekip güneşi biraz kestik. Evet, içi böyle görmüş olduğunuz gibi üst kısma yeni bir yatak almayı planlıyorum arkadaşlar. Öncekini attım. Üstte yatak. Altta da dediğim gibi masayı çekiyorsunuz. Şu minderleri düzleştiriyorsunuz. Alt tarafta da yatak, yatak haline geliyor. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi şöyle mesela bir e, ocağımız var arkadaşlar, elektrikli. Bunu şu görmüş olduğunuz converter denilen aküyle çalışan bir alet arkadaşlar bu. E, aküden alıyor gücünü. Buraya istediğiniz her şeyi bağlayabiliyorsunuz. Yani bizde ne var şu anda? Ee, ocak var. Artı başka ne var? Şunu da göstereyim şurada. Bu arada bu da televizyonumuz. Görmüş olduğunuz gibi televizyonumuz da mevcut. Burada bizim mikrodalga fırınımız da var arkadaşlar. Şöyle. Mikrodalgayı bağlayabiliyorsunuz. Televizyon falan zaten çok güç sarf etmiyor. Yukarıda neyimiz var? Yukarıda şöyle göstereyim. Yukarıda da kahve makinemiz var. Evet, kahve makinesini bağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu hayat kurtarır arkadaşlar bu olay. Tırcılıkta çok önemli. Şöyle buralardan bahsedeyim mesela. Burada da giyinme dolabı. Buraya istediğiniz elbiselerinizi falan asabiliyorsunuz. Şu anda biraz dağınık tabii. Altta da bir ayrı bölüm var. İstediğiniz bir şey koyabiliyorsunuz buraya. Yine burada şöyle bir dolap arkadaşlar. İstediğiniz malzemeleri falan kullanabiliyorsunuz burada. Çekmeceleri var. Şöyle kahveleri falan koydunuz ve en önemlisi de burada buzdolabınız var arkadaşlar. Şöyle buzdolabı buzluğuyla birlikte şu anda çalışıyor bu. Güzel soğutmaya başlamış.
Ve dediğim gibi arkadaşlar, mesela şu anda ben tavana <laughs> değemiyorum yani. O derece büyük bir tır bu. İçi çok geniş. Görmüş olduğunuz gibi elim değmiyor yani tavana. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet e, iki kişinin rahatça yaşayabileceği bir tır. E, zaten biz genelde iki kişi yola çıkıyoruz. Kendi adıma konuşayım. Arkadaşlar ben tek çıkmayı sevmiyorum. E, yanımda e, ortağım oluyor genelde veya e, başka bir şoför arkadaş oluyor. Çünkü nedeni de arkadaşlar yol uzun. Hem sohbet hem muhabbet edebiliyorsunuz. Onun haricinde de Allah göstermesin başınıza bir olay geldiği zaman e, bir elin nesi var, iki elin sesi var hesabı. İki kişi bir araya gelerek zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Çünkü bu iş öyle dışarıdan göründüğü gibi çok kolay bir iş değil. Başınıza çok kötü şeyler gelebiliyor. Çok şükür herhangi bir kaza yaşamadık ama iki tane çok büyük kar fırtınası atlattık arkadaşlar. Yani o büyük fırtınaların ortasında kaldık. Neyse ki başımıza bir şey gelmedi. Gelebilir de, anladın mı? Yani birini öldürme şansınız var. Allah göstermesin bir kaza halinde, bir çarpışma halinde birini de öldürebilirsiniz. Özellikle arkadaşlar eğer yeni ehliyet aldıysanız size tavsiyem tanıdığınız, bildiğiniz bir şoförle veya usta bir şoförle yola çıkın. Bu işin püf noktalarını önden bir öğrenin. Öyle tek başınıza çıkmaya başlayın. Çünkü dediğim gibi bu iş zor iş. Özellikle park konusu var mesela arkadaşlar. Park etmek çok zor. Özellikle yeni başladıysanız bu işe park etme olayı biraz e, kafa karıştırıyor. Öğrenene kadar belli bir zaman geçiyor. Dediğim gibi eğer tek başlarsanız yani parkınız iyi değilse çok zorluk çekeceksiniz. Ee, özellikle mesela mesela delivery'e geldiniz, mal teslim edeceksiniz. Bazı fabrikalar çok dar oluyor. Oralara giremiyorsunuz falan filan. Ayrıca mesela delivery'nizi yaptınız iyi bir şekilde. Bu sefer bu benzin istasyonlarındaki park yerleri daralıyor. Mesela iki tane tırın arasına girip park etmeniz gerekiyor. Yorulmuşsunuz. Gün boyu sürmüşsünüz. Dinlenmeniz gerekiyor. Tırı öyle sağa sola park edemiyorsunuz. Park yerine park etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu park olayı çok önemli. Yeni başlayanlar için tavsiyem e, yanınıza usta bir şoförle veya bu işten sizden daha iyi anlayan biriyle yola çıkarak başlarsanız kendinizi daha hızlı geliştirirsiniz arkadaşlar. Bunun da tavsiyesini vereyim. Ayrıca geçtiğimiz aylarda bir tane video yapmıştım arkadaşlar. Onu da şuraya bırakayım. Tır ehliyeti nasıl alınır diye. O videomdan sonra tırla alakalı bayağı bir e, soru gelmişti arkadaşlar sizlerden. Ben de size bu videoda bazı konu başlıklarına değinmek istiyorum. Yani mesela şoför olarak mı başlasam, yani driver olarak mı başlasam, yoksa tırı kiralasam mı? Veya atıyorum hangi dorseyle yola çıkıp ilk olarak bu işe başlayabilirim tarzında sorular gelmişti arkadaşlar. Bu videoda onlara cevap vereceğim. Evet, dilerseniz tır kiralama konusuyla devam edelim arkadaşlar. Tır kiralama konusu hakkında şundan bahsedeyim size. E, ortağım Uğur bundan dört beş sene önce ilk olarak o başlamıştı. İlk başladığı sıralarda e, Chicago'dan bir firmadan tır kiraladı. Lease yaptı yani tırı. Sistem şöyle işliyor. Tırı kiralıyorsunuz. Aynı zamanda e, dorse yani trailer da kiralıyorsunuz. Size yükü o firma buluyor arkadaşlar. Sigortanızı da onlar yapıyor. Yalnız e, size yük bulduğu için sizden yüzde on bir veya yüzde on iki civarında bir para kesiyor kazandığınız paralardan. Ayrıca e, sizden sigorta parası kesiyor. Ve birkaç tane daha e, detaylı kestikleri para var. Ne bileyim işte internetti veya işte size tablet kullandırıyor. O kullandığı tabletin e, ücreti, ekstra şeyler biniyor üzerine ama buna rağmen e, dört beş sene önce arkadaşlar Uğur yanlış hatırlamıyorsam bana anlattığı sıralarda on iki bin dolar, on üç bin dolar, on beş bin dolar civarlarında güzel güzel paralar kazanıyordu. Şimdi o fiyatları bu dönemde dry van yapıyordu o bu arada. Dry van yaparak yapabilir misiniz? Biraz zor gibi görünüyor. Çünkü e, market biraz düştü. Yaklaşık e, birkaç senedir. E, benim de şansıma ben baş, ilk başladığımda güzeldi. Ağır ağır düşüşe geçmeye başladı. O yüzden yani e, bence şoförlük biraz daha mantıklı bu dönemde. Olur da şöyle elli beş altmış sent veya hatta yetmiş sent civarında iyi para ödeyen bir şirket bulursanız size tavsiyem öyle bir şirkete girip şu anda company driver yani şoför olarak başlamanız. Eğer iyi bir firma bulursanız, iyi de sürerseniz arkadaşlar, yani yaklaşık ortalama aylık yedi sekiz bin dolar hatta dokuz on bin dolar civarlarında para yapmaya de, e, başlayabilirsiniz ilk etapta. E, tecrübe kazandıktan sonra da belki kiralama yöntemine de geçebilirsiniz. Veya hani yok ben risk alacağım. Çünkü risk alırsanız daha fazla kazanma şansınız var lease'de. E, lease yaptığınız zaman yani tırı kiraladığınız zaman daha fazla kazanma şansınız var her zaman. Az da kazanabilirsiniz ama yani bence şunu da söyleyeyim hatta yani ikisinin arasında şimdi bir denklem kuracak olursak kiralayıp en kötü yapacağınız rakam da yine yedi sekiz bin dolar olur. Yani bence e, kiralamaya değer. Dediğim gibi daha fazla da e, yukarı rakamlara da çıkabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi eğer şoför olursanız e, hiçbir şekilde e, kiralama parası veya ne bileyim e, sigorta parası veya ekstra cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece e, kazandığınız rakamı biliyorsunuz. Yani bir başına altmış sent veya altmış beş sent her neyse. Sizin aldığınız ücret tamamen o. Ekstra bizi sizden bir şey kesmiyorlar arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. Bir sonraki konumuz ise arkadaşlar şundan bahsedebiliriz. E, ne tür bir dorseyle ilk olarak bu işe başlamam gerekiyor? Veya hangisi daha mantıklı olur? Bu da tamamen arkadaşlar size kalmış. Dediğim gibi yani eğer kendinize güveniyorsanız bu işin değişik değişik aşamaları var. Genelde ilk başlayanlar dry van'le yani bu kuru yüklerin taşındığı e, dorselerle başlıyor. En iyi ödeyenlerden bir tanesi de arkadaşlar bu işte reefer dediğimiz bu e, buzdolaplı dorseler. Onlar güzel rakamlar öderler arkadaşlar. Onun haricinde yine güzel para ödeyen diğer bir dorse türü de arkadaşlar step deck. Bu step deck e, daha çok böyle yere yakın oluyor arkadaşlar. Onunla inşaat e, sektörü yoğun olduğu zaman e, vinçleri veya o tarz böyle grader'lar dediğimiz o kamyon tarzı ufak böyle e, şeyleri taşıdığınız dorse bu. E, bunun da parası güzel olur. E, geniş araç e, konumuna girer. E, biraz daha riskli tabii. Dediğim gibi tecrübeli olmanız gerekiyor. Yani ne yaptığınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü yolun büyük bir kısmını kaplıyorsunuz bazen. Ama parası çok iyidir. Ondan da bahsedeyim. Ama yeni başlayacaksanız bu işe en garantisi dry van'le başlayın. Çünkü e, reefer'da bile arkadaşlar sorumluluğunuz var. İçerideki bozulacak malzemelerden siz sorumlusunuz. Eğer olur da mesela e, buzdolabı bozuldu, e, hemen müdahale etmediniz. İçerideki malzemeler bozulursa Yandınız. E, veya mesela içerinin ısısı belli bir seviyede olması lazım malı teslim ederken. Eğer o seviyenin altına teslim ederseniz malı ölçüyorlar. Mesela işte atıyorum çilek. Mesela çileğin belli bir ısısı olması lazım. Onu ölçüyor. Yeterince soğuk değilse mesela malı istemiyor arkadaşlar. Siz de geri götürmek zorunda kalıyorsunuz. Atıyorum üç yüz dört yüz mile gittiniz veya beş yüz mile gittiniz. Malı beğenmedi adam. Size geri gönderiyor. Ee, o günü kaybettiğiniz gibi diğer günde kaybediyorsunuz. Ve tekrardan götürüp o malı indirmeniz gerekiyor. Yani hatta üç dört gün kaybediyorsunuz. Harbiden bazen e, tehlikeli veya e, riskli bir iş haline geliyor ama parası güzel. Yapan arkadaşlarımız var. Ara sıra böyle şeyler başlarına geldi. Ama memnunlar mı? Çok memnunlar. Çünkü iyi para kazanıyorlar. Bunu da alternatifler arasına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer acemiyseniz, yeni başlıyorsanız e, dry van'i listeye ekleyin. Onunla bir başlangıç yapın derim. Ayrıca flatbed denilen olay da var. O da biraz e, kafa karıştıran, parası iyi ama zor bir iş. Ona da isterseniz deneyeyim kısaca. Bu e, inşaat malzemelerini, ne bileyim karolar, çimentolar, böyle ağır malzemelerin e, taşındığı bir e, dorse. Ona da yine siz sorumlusunuz arkadaşlar. Mesela bağlamanız gerekiyor halatlarla veya e, çelik böyle şeylerle bağlamanız gerekiyor, demirlerle, zincirlerle. Bunların sorumlusu da sizsiniz. Gayet zor bir iş. Atıyorum işte hava çok soğuk oluyor dışarıda. O soğukta çıkıp o zincirleri sökmeniz gerekiyor veya o zincirleri takmanız gerekiyor. Atıyorum işte iyi bağlayamadınız, e, zincir porttu. Allah göstermesin, e, yandan giden bir araca isabet etmesi mümkün. Öyle bir zorluğu var. E, onu da denedik arkadaşlar. Yaklaşık bir iki ay yaptık. <laughs> Ondan sonra kaçtık. E, çünkü harbiden zor bir iş. Yani bağlamanız gerekiyor. Yeri geliyor bu tarp denilen olay var. Bu muşamba seriyorsunuz. O muşambanın ağırlığı, o muşambayı açmak, muşambayı üzerine atmak, dediğim gibi o çelik e, zincirlerle bağlamak veya halatlarla bağlamak. Harbiden flatbed denilen olay da yani biraz zor. Yapanlar var. Yani bu işin her türlüsünü yapanlar var. Bana göre değildi arkadaşlar. Bizim hangi dorseyi kullandığımızı merak ediyorsanız arkadaşlar ondan da size kısaca bahsedeyim. Yaklaşık iki senedir U P S, FedEx ve Amazon'a çalışıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dört beş senedir bu işin içinde olunca e, bu işin her türlü detayını öğreniyorsunuz. Bu işte zaman çok önemli. Mesela malı almaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Gittiğiniz fabrikadaki bekleyeceğiniz süre bazen uzun oluyor. Mesela sıra gelmesini bekliyorsunuz. Sıra geliyor. Dorseyi kapıya dayıyorsunuz. Orada da bir zaman geçiyor. Yüklemeleri bir iki saat sürüyor. Bazen üç dört saatte yüklüyorlar. Bazen beş altı saatte yüklüyorlar. Oradan çıktınız. Atıyorum dört beş saat kaybettiniz. Malı teslim edeceksiniz. Gideceğiniz, e, malı indireceğiniz yerde de zaman geçiyor. Bazen orada dört beş saati buluyor. Yani bu dört beş saatler eklene eklene sizin e, gününüzden yiyor. Yani tırdaki şu sistem var arkadaşlar. Her gün para yapmak zorundasınız veya derseniz ki yani ben abi salla lay lay lom takılırım. Para yapmasam da olur o gün.
Yatarım diyorsanız size kalmış ama yani bu tırın içine girdiğiniz zaman arkadaşlar kişisel zamanınızdan fedakarlık yapmış oluyorsunuz. Ee, yani bunu yatarak geçirmeyin. Ee, mümkün olduğunca her gün para kazanmaya çalışın. Yani dediğim gibi bu malı alırken veya malı indirirken ki yaşadığınız zaman kayıpları sizin paycheck'inize yansıyor. Yani daha düşük para yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi zaman çok önemli bu işte. O yüzden biz de Amazon, FedEx ve U P S'i tercih ediyoruz. Niye? Çünkü arkadaşlar bu işte direkt malı almaya gidiyorsunuz. Saati belli. Alacağınız saat belli. Direkt içeri giriyorsunuz. Check-in yapıyorsunuz. Mal hazır. Sadece siz trailer'ı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Trailer'ı çıkartıp götürüyorsunuz. Trailer'ı teslim ediyorsunuz. Ve öyle indirmeyi bindirmeyi beklemiyorsunuz. Dediğim gibi sadece e, hook up, drop off denilen olay, yani bağlayıp direkt götürdüğünüz yerdeki adresteki yere bırakıyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Veya orada bir malınız varsa gene oradan bir yük aldıysanız onu bağlıyorsunuz. Oradan çıkıp başka bir yere geçiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar zaman kaybı uğramıyor. Ha, arada da aksilikler denk gelebilir. E, yükün geciktiği zamanlar falan olabilir ama hani yüzdeye vurursak yüzde on, yüzde on beş tarzında bir e, arıza çıkabilir. Yani gecikme yaşayabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi direkt trailer alıyorsunuz bir yerden, bir yere bırakıyorsunuz. Ne indirmeyi bekliyorsunuz, ne doldurmasını bekliyorsunuz. Trailer hazır doldurulmuş. Bıraktığınız yerde de başkaları alıp o trailer'ı götürüp direkt kapıya dayıyor. Onlar indiriyor. Yani siz bu işlerle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Olayın güzel yönü bu. Ayrıca verdikleri rakamlar da arkadaşlar gayet güzel. Ee, iki dolar, üç dolar yeri geliyor. Rakamlara yük bulabiliyorsunuz. Yani mil başına verilen rakamlardan bahsediyorum. Mil başına iki dolar veya üç dolar, bu seviyeler güzel rakamlar. Ee, tabii bazen bulunduğunuz bölgeye göre iki dolar altına da alacağınız yükler çıkabilir. Ama yani dediğim gibi çok büyük tasarrufunuz var. Ayrıca mesela yükler hafif oluyor. U P S'in, Amazon'un, FedEx'in yükleri genelde hafif olur arkadaşlar. Mektup taşırsınız, ne bileyim paket taşırsınız. Bunlar size aynı zamanda e, benzinden de kar yaptırır. Nasıl benzinden kar yaptırır? E, eğer yükünüz ağır değilse, uzun bir yol gidiyorsanız arkadaşlar, nereden baksanız şöyle beş yüz altı yüz mile'da size en az bir yüz dolar kar yaptırabilir. Cebinizden az para çıkar. Onu yemenizde içmenizde kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi avantajları çok. Yani en büyük avantajı zaman avantajı. Size en büyük tavsiyem Amazon, FedEx veya U P S'i deneyin arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar tır alma konusu. Tır alma konusuyla ilgili de sizlere şunu söyleyeyim. Tamamen size kalmış tabii bu. Ben kendi adıma konuşayım. Ben hiç birinden tır kiralayıp veya yani bir firmadan tır kiralayıp veya şoför olarak çalışmadım. Ortağım sayesinde ikimiz bir yer işletiyorduk birlikte. Orayı devrettik arkadaşlar. Cebimizde ufak bir para vardı. Bu tırı yaklaşık doksan beş bin dolara aldık. Nasıl aldık ama? Hemen paranın hepsini vermedik doksan beş bin dolara. Çünkü ortağımın ehliyeti iki yıl doldurmuştu. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Eğer cebinizde tırın tamamen peşin parasını kapatacak sermaye yoksa, yani doksan beş bin dolar yoksa kredi şeklinde alabiliyorsunuz. Önden biz yirmi beş bin otuz bin dolar bir para vermiştik yanlış hatırlamıyorsam. Taksitle tırı aldık. Bu tırı öyle aldık mesela. Ama dediğim gibi eğer iki yıl doldurmadıysa ehliyetiniz size kredi vermiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde yani cebinizde e, tırın tamamen e, kendi full fiyatını ödeyecek sermaye olması gerekiyor. Yani doksan beş bin dolar cebinizde yoksa, eğer ehliyetiniz de iki yıllık değilse sizin yani tır alma şansınız çok düşük.
Yani hatta yok denecek kadar az çünkü çok araştırdık. Ehliyetimize sürekli baktılar. iki yıl mı, iki yıl mı? Bunu sordular kredi başvurusunda bulunurken. Neyse ki onun ehliyeti iki yıl doldurmuştu. O şekilde ilk tırımızı aldık. Yani ben direkt tır alarak başladım bu işe. O daha önce dediğim gibi birkaç yerden e, lease yaparak, yani tır alarak başta o işe böyle girmişti. Dediğim gibi yani arkadaşlar size kalmış. Eğer tır almak istiyorsanız full parasını vereceksiniz veya ehliyetinizin iki yıl doldurmuş olması gerekiyor. Tavsiye ederim. Eğer kendi tırınızı alırsanız owner operator olarak başlıyorsunuz. Owner operator. Yani e, çok büyük avantajları var. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Kendi tırınız. İstediğiniz zaman sağa çekin, yatırın tırı. İstediğiniz zaman başlayın, istediğiniz zaman kendinize tatil verin. <clears throat> Böyle de bir avantajı var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince bilgiler vermeye çalıştım. Umarım bunlar size yardımcı olur. Eğer aklınızda bir soru varsa veya herhangi bir öneri veya görüşünüz varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Ben her türlü size dönmeye çalışacağım. Elimden geldiğince sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi sezonu Mart başı itibariyle açıyoruz arkadaşlar. Ee, daha farklı tır videoları gelecek. Kanalımı takip edin mutlaka. Birlikte olur da yani bir soruya veya bir düşünceye veya görüşe ihtiyacınız olursa bana yazarsınız. Size dönmeye çalışacağım dediğim gibi. Benden şimdilik bu kadar. Arkadaşlar hoşça kalın. İyi bakın kendinize.